İlgisiz cevap verme, geç dönüş yapma, aceleci tavırlar sergileme, yeterince samimi bir konuşma gerçekleştirmeme. Bir hasta klinikle iletişime geçtiğinde ilk iletişimini doktorla değil asistanla gerçekleştiriyor ve burada küçük de olsa yapılan hatalar maalesef hastanın randevu almamasına sebebiyet verebiliyor. İlgisiz cevap verme, geç dönüş yapma, aceleci tavırlar sergileme ya da yeterince samimi bir konuşma gerçekleştirmeme. Bunlar hastanın sizin hakkınızda negatif bir izlenim oluşmasına sebebiyet veriyor ve kararlarını negatif bir şekilde etkiliyor. Unutmayın, hasta sıcak bir karşılama bekler ve ilk izlenimde edineceği algıyla sizin tedavi sürecinde nasıl yaklaşacağınıza dair bir yorum yapar. Bundan dolayı ilk iletişime lütfen özen gösterin.